Aferin, diğer koluna geç. Tek ayak üzerine geç. Aferin, tamam. Şimdi dön. Üçlü yapıyoruz ya. Güzel. Güzel. Şimdi tam öne eğil. Diz. Arka dizini.
Ne oldu lan ya? Ne istiyorsun?
Şimdi geçti, diğer ayağına geç. Diğer ayak. Heh, doğru.
Yazılım mühendisliği istiyordum daha çok. Demek ki sporda başarım varmış. Atletizme başladığımdan da ilk başta küçük küçük ufak adımlarla ilerledik. Şimdi ise hayalim olan milli takıma girmek. Milli takıma girdim.
Yavaş. Aynısı.
Yani ilk başta oryantilik sporunu yapıyordum. Basketbol yaptım. Birçok branş denedim. Hepsinde bir hafta, iki hafta kalıp canım sıkılıyordu. En uzun süreçte atletizmde kaldım. Atletizmde enerjimi atıyordum. Her gün gelip idman yaparak zevk alıyordum. Bu işi zevk için yapıyordum. Kısa mesafe 60 metre ile uzun atlamayla başladım. Ondan sonra cross yarışmalarıyla başladım. 3000, 2000 metre koşularla. En sonunda ise vücudum kuvvetlendikten sonra beni 800 metre branşına aldılar.
Evet, güzel. Çek üzerine, çek, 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 güzel, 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 güzel. Şimdi normal koşu.
En son yarışım olan İzmir 8-9 Haziran'da Türkiye şampiyonu oldum. 1.54 derecemle. Önümüzdeki hafta Avrupa'da ülkemizi temsilen milli takım yarışmasına gideceğim. 18-21 Temmuz aralığında Avrupa'da ülkemizi temsil edeceğim. 800 metrede en iyi derecemi koşup ülkemize altın madalya getirmek istiyorum. Bundan sonraki hedefim ülkemizi en iyi şekilde olimpiyatlarda temsil etmek, olimpiyatlara çıkmak ve 800 metrede dünya rekoru kırmak.
Yiğit şu anda Diyarbakır ilini temsilen milli takıma seçilmiş en genç atlet olarak tarihe geçmiş bulunmakta.
Yiğit'te mevcut hedefimiz zaten Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya ülkemize kazandırmak. Daha önce bunu hiçbir atlet başaramamış. Yiğit de bu potansiyeli gerçekleştirebilecek bir sporcu. Kendinden bir yaş büyük sporcularla yarışacak. Ona olan güvenimiz sonsuz.
Şimdi değiştir.